İyi günler. Süet bir ayakkabının bakımı nasıl yapılır? Bunu göstermeye çalışacağım bu videomuzda. Öncelikle bizim bir süet ayakkabımız var. Gördüğünüz gibi kullanmayla yıpranmış, kirlenmiş bir süet ayakkabı. Bunu kesinlikle silmiyorsunuz, temizlemiyorsunuz. Öncelikle ayakkabıcıdan alacağınız şöyle bir tel fırça var. Bu tel fırçayla süet kısımları şu şekilde ovalıyorsunuz. İyice fırçaladıktan sonra buradaki tozlar bir şekilde dökülüyor. Bunu üfleyerek bu şekilde bütün süet kısımları, yani süetleri kaldırmanız lazım. Yapışan süetlerin kalkması lazım. Amaç bu ve içindeki tozların dökülmesi lazım. Bunun için elektrikli süpürge, o şarjlı süpürgemizin üfleyen kısmıyla da üfleyip tozları tozlardan arındırabilirsiniz. Kesinlikle silmiyorsunuz ve nemli olmaması gerekiyor. Bu şekilde süetlerin her tarafını kaldırıp fırçaladıktan sonra bakın şöyle Blink Sport diye Super Cleaner, yani ayakkabı temizleyicisi bir sprey var. Bunu ayakkabıcıdan aldım. Germany, yani Alman malı bir temizleyici sprey. Bana bunu önerdi. Daha sonra bu spreyi normal spor ayakkabılarınızda da kullanabilirsiniz. Silmeden, kesinlikle nemli olmadan direkt bu spreyi uyguluyorsunuz. İlk önce spreyi çalkalıyorsunuz ve ayakkabının her tarafına sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra kurumadan şöyle bir kullanmadığınız bulaşık süngerinin yumuşak kısmıyla siliyorsunuz. Yani burada kirlerden arındırmış oluyorsunuz. Çıkan kirleri bununla temizlemiş oluyorsunuz. Evet. Bu şekilde koyduk. Diğerine de uygulayalım. Ben daha önce bunu fırçalamıştım video öncesi. Evet, tekrar fırçalıyoruz.
Buyurun, gördüğünüz gibi ilk günkü haline dönmüş olacak. Kurusa da biraz daha rengi hafif açılacak. Fakat ilk gün aldığımız şekline dönmüş olacak ayakkabımız. Bu şekilde diğer spor beyaz, özellikle beyaz ayakkabılarınızı da bu spreyi kullanarak temizleyebilirsiniz. Tabi bu fırçayı da almayı unutmayın. Bu metal uçlu bir fırça, ince uçları var. Bununla süetleri tarayıp içindeki tozları çıkartıyorsunuz. Daha sonra da bu spreyi sıkarak süngerle de kirini topluyorsunuz ve kurumaya bırakıyorsunuz. Yani çok kısa sürede de zaten kurumaya başlıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videom işinize yarar. İyi günler.